Merhaba arkadaşlar. Aslında bütün hafta boyunca hem günümden detayları hem öyle giydiğim, sürdüğüm şeyleri falan filan böyle gerekli gereksiz bir sürü şey barındıran vloglar çeksem, ara ara paylaşsam nasıl olur diye düşündüm. Ve bugün sizinle evet ilkini paylaşıyorum. Umarım eğlenirsiniz, umarım iyi vakit geçirirsiniz. Çünkü ben sizinle paylaştığım her şeyde ama her şeyde çok iyi vakit geçiriyorum. Şimdilik bay bay. Yine Karaköy'den bir öğle yemeği arasından merhaba hepinize. Bu arada böyle hafta sonları falan Karaköy'e gelince bambaşka bir yermiş gibi geliyor bana. Çünkü o kadar kalabalık oluyor ki ve her yer o kadar dolu oluyor ki e, insanlarla bambaşka bir yer olarak görüyorum Karaköy'ü. E, öğle yemeğine çıktım. Aslında yemek yemiyorum öğlenleri çünkü daha önce bahsettim mi vloglarımda bilmiyorum ama son iki haftadır Rafinera, bu diyet yemek servisleri var biliyorsunuz. Onlardan Rafinera'ya başladım. Vallahi hiç doymuyorum arkadaşlar ama biraz kilo vermek istiyorum. O yüzden e, yapıyorum düzenli olarak. Bir tek hafta sonları böyle e, uymuyorum. E, ama başladım. E, ilk haftada böyle bir buçuk kilo falan verdim. Eğer hafta sonu almadıysam ve kilom hala aynıysa. Şimdi o yüzden bari öğle tatilinde biraz hava alayım dedim. Çünkü Rafinera yüzünden ajansta yiyorum. Böyle büyük bir kutuyla geliyor. Gelip bir kahve içeyim dedim. Neredeyim? Kafe LOL'deyim. Burayı çok seviyorum. Karaköy'e gelirseniz mutlaka buraya uğrayın. Bunu itiraf <laughs> ediyorum, kendime yaptım. O kadar seviyorum ki pembe rengi ve bu deseni. O yüzden ee, çok çok içime sindi yine. Buna bugün ilk yazıları yazıyor olacağım. İlk başlangıcım yani. Bu arada böyle başlıyor. Bu senin mutluluk ajandan. Seni tanımlayan üç şeyi yaz. Kendimi tanımlayan üç şeyi bulamadım. Bulamadım yani. İnsan böyle kendisiyle ilgili bir şeyin net cevap vermesi gerektiğinde böyle bir tutulup kalıyor. Başkalarını sorsalar anında bulurum ama kendimle ilgili kısmı bulamadım. Evet, cortadom da geldi. Ee, bu arada şunlar ne derseniz, bunları ben yurt dışından almıştım. Ee, Ladure'den. Aslında bunlar silgi ama ben bunları böyle fotoğraf çekmek için aldım Instagram'a. Böyle bazen yanımda taşıyorum. Böyle minnoş geyik şeyler işte. Makaron gibi duruyor. Aslında gerçek makaron olmadıkları belli ama ben bunları bayağı kullanıyorum yani Instagram fotoğraflarımda. Şöyle bir şey. Bugün e, çok hazırlandığım bir sunum vardı ve kimse beni dinlemedi. <laughs> Gerçekten dinlemedi. Ben konuşmaya çabaladıkça insanların dikkati hep başka bir yerdeydi. Ben mi kötü yaptım, ben mi iyi değildim, yoksa insanlar mı saygısızdı bilemiyorum ama onu da paylaşmak istedim. Çok karışık karışık gidiyorum biliyorum ama Dudağımdaki ruju ben çok beğendim. Biraz kiremit rengi. Ve bunu bana Avon aslında hediye olarak göndermiş. Bugün ben de hemen denedim ve çok hoşuma gitti. Moka rengiymiş. Böyle bir kiremitimsi kahvemsi bir renk ama çok hoşuma gitti. Size de şöyle göstereyim bu ruju da. Gün içinde ben böyle ne yapıyorum? Kendimi sıkıldığımda nasıl motive ediyorum derseniz böyle küçük küçük molalar veriyorum. Mesela bu ruju sürdüm. Ben böyle bir yarım saat falan mutluyum. İyi hissediyorum. Evet, soranlar olursa söyleyeyim. Serbest bir ortamda çalışıyoruz. Biz çok çalışıyoruz ama böyle gün içinde falan koltukların üzerinde falan uyuyabiliyoruz. Aralar verebiliyoruz. Aslında bu benim için çok uygun bir durum. Çünkü ben zaten böyle çok fazla disipline olabilen, çok böyle saat mefhumu olan, şu saatte çık, şu saatte gir falan bir insanı değilim. Biraz daha esnek şeylerden hoşlanıyorum. O yüzden reklam ajanslarında ne kadar çok çalışıyor olsam da bazı şeyleri kendim ayarlayabiliyor olmayı, bana verdiği özgürlüğü falan seviyorum. O yüzden bu mesleği seçtiğim için hiç hiç mutsuz değilim. Şimdilik böyle iyi gidiyor ve şimdi biraz uyuyacağım. Ama seni eklemedim mi?
Kimse beni bile eklemedi kızım.
Beni de eklemedi.
Sonradan böyle kafasını darlıyorum, ondan sonra gönderiyor. Ve sürekli böyle yapıyor.
Çünkü neden biliyor musun?
Evet, seni eklemedim mi? <laughs> Sürekli öyle.
Ama o arkadaşlar benim maillerim sırf hikayem ortak olla dolu. Instagram'ım, Insta mesajım.
Gördüm bu arada ben.
Herkes mail, herkes mail bırakıyor ve ben onu, o kolay bir şey değilmiş ya.
Abla.
Ben onu ne yapacağım bilmiyorum.
Değil değil. Ya sana söyledim, samimiyeti kaybedecek diyorsun ama kesinlikle ya bir internet sitesi kuracaksın ve oraya insanlar mailini bırakacak ve o maili otomatik gidecek ya da bunu bir aplikasyon gibi yapacaksın ve aplikasyona üye olacak insanlar
Ben hiç böyle olacağını tahmin etmiyordum.
Afrika.
Tabii.
demek lazım yani bir
Acayip
Tabii canım.
değişik.
dedikodu yapıyoruz, bildiğiniz gibi değil. Videoya dedim.
Ve biz yokuz Simay.
Video dedim. Gel sen de gözük. Güzel gözlü.
Ha şey, bu şu an burada mıyız?
Evet, buraya konuşuyor şu anda.
Ben şu an bayağı e, biz yokuz dedim.
Konuşsa sus lan.
<laughs> Hikayeme ortak, ya Simla'nın hikayesine ortak olamama kısmından bahsetmiştim. <laughs> Hikayeye ortak olamıyorum.
Sen grubu anlat.
Çünkü bakın ben, ben de o mail grubunda yokum. Ee, biz de tam ondan konuşuyorduk.
Vazgeç.
<laughs> Bu yoğunluk e, çözülsün, hepimizi eklesin ve hikayeye hep beraber
Bilmem fark etmez canım. Yani sen oradan
Bir de gruba
ortak olalım diye.
çıkmayacaksan ben de dönerim.
eklememeleri insanları aslında yoğunlukta,
Önemli değil.
Ben şu an şu an birazcık ben kaldım.
insanlarda daha çekici bir durum yaratıyor.
Ekle, evet niye eklenmedim? Hayır, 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 hayır
Birazcık daha
Sanki böyle çok büyük bir durum varmış.
istemiyorum.
buraları
Ben hikaye az biraz ortam.
Biraz daha haber üzerinde
Kafasına
Biliyorum,
çalışacağım. Ne alacak
estiği zaman bana
kolay değil biliyorum.
bilmiyorum.
gönderiyor mailleri, esmediğinde göndermiyor ama ben sonra zorla alıyorum ondan.
Bir, bir arkadaşım var, hikayem girmiş,
Mülakatla alıyorsun.
hikayeye ortak olmak istiyoruz.
ben bana, bana da gönder dedim, göndermiyor falan diyor.
Bunu nasıl durduracağız?
Alo.
Sima durdurana kadar bu böyle devam edecek.
Olabilir.
İnanılmaz güzel bir ceket gördüm Simay'da. Anlatsana şu ceketi. Kopya çekelim hep beraberce.
Bunu beş altı yıldır biriktiriyorum. Gittiğim şehirlerden falan alıyorum. Burada mesela Londra'dan var. Burada işte bunu babam falan almıştı İtalya'dan.
Çok güzel.
Burada yine babamın eski rozetleri var.
Ben bunu bir anda bir günde yapmaya çalışırım, böyle güzel olmazsa.
Bunu mesela Karaköy'deki kağıthaneden aldım.
Aa, Simay, Simay.
Evet, bu her yerden var.
Çok güzel, çok güzel.
Viyana'dan falan var. Moskova var.
Ya çok tatlı. Çok beğendim. Ne ya? Yapabilirim. Şaka yapıyorum ha. Şaka olsun diye. <laughs> Böyle iki tane kolye taktım böyle düz bir beyaz üstün üzerine. Bir de böyle uzun bir hırka giydim. Gözüküyor muyum şimdi? Güzel mi? Niye? Beni kış aylarında böyle sıcacık köşelere bırakıp saatlerce unutabilirler. Ben böyle elimde lattem, kahvem, dışarıda şöyle hoş bir manzara varsa ve ortam sıcaksa saatlerce oturabilirim, saatlerce kitap okuyabilirim. Bu arada size hangi kitabı okum, okuduğumu göstermek istiyorum. Her yerde bunu okuyorum son iki üç gündür. İlginç olmak için de Manifesto adlı tamamen on dört on beş yaş grubuna hitap eden bir kitap bu. Ama ben böyle, böyle kitapları seviyorum ya. Ruhumda hala bir ergen yatıyor sanıyorum, ondan olabilir. Ee, bu kitabı okuyorum, delicesine sevdim. Çok eğlenceli, gerçekten çok eğlenceli bir kitap arkadaşlar. Böyle. Bir lansmana. Bay bay. Bir gün bir lansmana gidersem. Şimdi dedi birisi bana, el salladı. Sanıyorum sizlerden biriydi. Çok tatlı.